Bizimkinlerin bunlarla.
Ha.
Peder bunun babasıyla konuşuyor.
He.
Taşınmadan önce falan babası diyor benim diyor otelle bir alakam yok diyor. Kardeşlerimin diyor. Ben diyor getir götür falan yapıyorum. Kuyumcuya falan.
Ne Optimus Prime geldi oğlum?
Yani otel
Bana güzel bir araba ver lan.
Birinin Optimus Prime geldi.
onların değil dayı.
Getir götür de yapar diyor.
Birinin Optimus Prime geldi.
Aynen öyle. Ben diyor. Lan ben niye traktörüm amına koyayım ya?
Face to face mi lan bu?
Ya ben niye şeyim ama ben niye
<laughs> Aç yolu kar. Oğlum yine neon vermiş.
Bak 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 ibneliği bir kes ya.
Face to face mi lan bu ne bu?
Evet.
Ben geçeceğim amına soktuklarım.
Valla ileride bir kargaşa çıkacak. Oğlum birisi Optimus Prime aldı, içinden harbi çıktı bir şey.
Ya siktir git ya. Oğlum senden bunun intikamını almazsam amına koyayım ben de.
Ya keşke Aykut'u atsaymışım.
Atamazsın. Sen kim köpeksin beni atıyorsun?
Bak bak laflara bak.
Gidiyor.
Babanım amına.
Siktir. Aha motosiklet bok atar. Ghost Rider'a dönüşüyorum. Yok mu bir zincir? Bana vurma.
Bu rastgele mi atıyor?
Optimus Prime geliyor amına koyayım karşıda. E, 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 e.
Efe'ye bir denedik ama olmadı Efe'ye giremedik.
Ohohoho.
O tank kim lan? Gel bakayım. <laughs> Oo.
Arkadan bir rakip takip ediyor beni.
Oğlum sen nasıl ışınlandın lan bir anda?
O rakip kim? King çocuğu.
Bir şey diyeyim, niye rastgele arabalarla yapıyor mesela?
Map'in olayı bu efendim.
Anladın mı? Ha o.
Geçen de oynamadık mı lan biz bunu?
Oğlum adama verdiği arabaya bak, bir de bana bak ya. Adaletini sikeyim dünya.
Aynen öyle, bana verdiğine bak ya.
Ananı sikeyim, bana tank vermiş. Efendim?
Aka bak amına.
Nasılsın?
Kes ananı siker.
Ya adam gibi soruyorum, orospu evladı.
Sorma amına koyayım.
Sormuyorum amına koyayım, öl geber. Cenazene de gelmeyeceğim. Oğlum Erhan sen mal mısın? Düz yolda nasıl çarpmayı başardın?
Ya lütfen gelme ya. Bak eğer bir gün ölürsem, cenazeme gelirsen o yediğin helvayı sana haram ediyorum.
Gelmeyeceğim amına koyayım. İnşallah Azrail'de bir ve bir atarsın.
Evladım.
Laflara bak ya. Oğlum sen bu lafları nereden öğreniyorsun?
İsrail'le bir ve bir ne abi ya?
Mektebinden alıyorum amına koydum. Efendim nasılsın?
Kes.
Aha gene Optimus Prime geliyor.
Ya bu araba ne kanka amına koyayım. Battlefield'da böyle bir araba yok amına koyayım ya.
Battlefield.
Bu hangi senenin <laughs> ananı sikeyim.
iki bin kırk iki F M.
Gitti harife burada.
Oğlum bana daha saçma bir araba gelmiş ki sendeki motosiklet mi araba mı belli değil amına.
Ya Dominic Toretto'nun arabasını verdi amına koyayım ya.
Kim birinci?
Ben, ben değil, geri zekalı Erhan birinci.
Aykut, Aykut atın lan. Aykut Aykut.
Erhan birinci mal. Ananın amını sikeyim Arif.
Aykut birinci oğlum yalan söylüyor. Aykut birinci yalan söylüyor.
Orospu çocuğu Arif. Efe ananı da, da kastım verdi şimdi de.
Helal lan lan.
Senin babaanneni sikeyim. Siktir git öteye. Or <laughs>
<laughs> Nasıl attı lan öyle?
Arif'i nasıl attım lan ben?
Kamyon git kamyon.
Dokansın abi. Dokan. Ananı avradını, bir kamyonet geliyor.
Dur Arif'im anam. Ah vurmadım. Ya bu ne amına koyayım. Ben
Adama go kart vermiş. Siktir git lan önümden. Ananı.
Ananı, ananın üstüne öyle atlayacağım bekle sen.
Ananı anana.
O ne? O ne?
Allah aşkına güzel bir şey ver lütfen. Aha vallahi verdi. Ben geliyorum ben. Efe erken geliyor.
Birinci kim ya?
Aykut.
Ben değilim oğlum, Erhan amına koyayım Mert, ananı var ya.
Ha, Erhan sen misin? Niye Erhan? O kim lan? Arif bir an seni kanka can şey. Arif bir vursana lan Erhan'a.
Ne vurayım oğlum?
Senin ananı.
Lan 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 lan.
Ben diyorum.
Ne yiyorsun lan?
Kızların niye sesi çıkmıyor amına koyayım, yemek yiyor.
Aykut geliyor. Aykut geliyor. Aykut geliyor.
Oo.
Ne yiyorsun amına koyayım Aykut?
Sana amına soktum o zaman.
Oha ananı siktim, Efe geliyorum. Efe ananı aç geliyorum.
O ne lan? Neyle geliyor oğlum? Dur Arif. Arif gel rüzgar alver yapalım birader. Gel.
Gelmiyor ki rüzgar ama. Ha, böyle. Ne oluyor oğlum burada ya?
Gel Mert'in de bize katıldı gel. Gel.
Ya Arif bir çekil amına koyayım. Siktir git.
Oğlum çıksana.
Ya sen çıksana.
Ya bu araba ne ya? Ulan Aykut.
Oğlum çekil.
Birinci Erhan Köymen lan.
Allah Allah.
Erhan'ı indirin.
Allah Allah. Bak sen Allah'ın işine.
Erhan'a at. Aykut.
Emri verdi reis.
Neredesin sen?
Erhan'ı indirin.
<laughs> Emri verdim vallahi, Erhan'ı indirin. Mert Ali Erhan'ı indiriyoruz gel.
Tamam. Sağlı sollu hadi.
Beni bu arabayla indirin, ben bir sik bilmiyorum.
Gel lan indireceğim gel. Ananı.
Amına koydum ya.
Sen ne salak bir insansın ya. Sen ne salak bir insansın.
<laughs>
Hadi. Alan gitmedi.
Ayık ol.
Kamyonet mi?
Hayır.
Ya hadi hadi.
Oğlum gene gitmedi.
Efe şimdi atarız.
Ayık ol, ayık ol.
Gel gel. Oğlum
Arif
Adam şimdi
çok
var ya.
atarım döndü ya.
garip lan.
Üç kişi yapamadığınız şey Arif yapıyor ha.
Solu kapat, ben sağa kapatacağım.
Gel gel.
Ne oğlum?
Aa, Arif'im sen miydin? Özür dilerim. Erhan zannettim. Aynı renk.
Harfin arabaya bak amına koyayım.
Hayır hayır.
<laughs>
Gel gel Erhan'a vuruyoruz gel. Erhan'ı indirmece. Gel.
Erhan'ı bitirir.
Helal. Tut onu tut onu tut orada. Amına kodumun Aykut.
Ya Aykut, Aykut niye vurmuyorsun?
Vursana orospu çocuğu.
Ben bu arabayla adama nasıl vurabilirim?
Arif ne?
Oğlum vur bir tane, adam benim önüme.
Ya gol forması ne ya?
Aha vallahi kastım bir de ananı sikeyim.
Ya Arif siktir git ama.
Bir de kastım verdi.
<laughs> Oğlum siktir git lan. Oğlum sal lan, sal sal.
Arif tut, Arif tut geliyoruz.
Aç yolu aç.
Tut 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 tut.
Tut geliyoruz.
Geliyoruz Arif tut lan tut. Arif tut. Aykut şimdi sıra
Bak.
Aldı.
Aykut'ta. Dur Erhan'a bir tur atalım.
Aykut birinci oldu şimdi ama.
Arif bana vurmaya çalışıyor bir de haysiyetsiz herif ya.
Aha geçti beni.
Mert'im ben sendenim kardeşim.
Ben geçtim amına.
Oo, döv onu.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Aykut gidiyor ya.
Ben yetişeceğim kardeşim.
Bana kastım vermiş o da çok iyi oldu. O ne lan? O ne oğlum?
Yetişeceğim mi? <laughs> Ne yapacağım peki yetişince?
Ananı sikeyim.
Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
Tutun orospuyu, tutun orospuyu.
Aa, yetiştim amına koyayım.
Orospu çocuğu geliyor.
Aa!
Ver lan bir de. Aha vallahi güzel verdi.
Kralım selam verecek. Amına soktu.
Vallahi güzel verdi. Sen bok yetişirsin şimdi bana.
Lan Aykut'u indirin lan, önden Aykut indir. Aykut'u indir.
Gelmiyor, gelmiyor. Aykut gelmiyor, Aykut gelmiyor.
Aykut'u indir. Aykut'u indir.
Ne oldu yarram, yetişemiyor mu?
Ya siktir git Arif, yeter artık ya. Allah Allah.
Git Efe vur, Efe vur. Senin var ya o maymun ananı sikeyim ben. O maymun ananı sikeyim.
Efe hediyem olsun kardeşim.
Eyvallah Erhan'ım. Oo kastım ha.
E ne var ne var ne üstüme geliyor bir de. <laughs>
Ananı sikeyim, vuramadım. Ya adama custom veriyor, bana verdiğine bak. Range Rover verdi amına koyayım.
Geç Mert Ali. Mert Ali.
Oğlum Efe oynayın, Efe oynayın.
Oğlum az önce sen beni atmadın mı amına koyayım? Aldım intikamı.
Oo gene kastım.
Sen o arabayla beni mi atacaksın? Amına kodumun siktire, çık önümden.
Sen G T O. İşte bu.
Oğlum.
Kim o lan uçan?
<laughs> Oğlum çık çık önümden çık, geri zekalı, çık çık.
Gel Efe tutuyorum gel. Şunu amına.
O mal kim?
Mert geri zekalı mısın?
Yaz.
Amına koyayım, sikim peşinde.
Yaz.
Kardeşim.
Yazdım.
Ya
Ya burada bok atarsın geri zekalı.
Yaz.
Burada bok atarsın sana.
Arif yürü dost.
Araba yetişmedi. Yetişse atacak.
Bok atar.
ya drift arabası ne dayı? Drift arabası verdi amına koyayım.
Elektrikli mi lan bu?
Uslu adam.
<laughs> Siz nasıl alarsınız ya?
Helal lan. Helal lan Arif. İyi takım çalışması biraderim. Helal.
Ya sen yine mi geldin ya? Bir git ya.
Yine mi geldim? Puh amına.
Geç lan Mert, bu Aykut'u indireceğiz. Yürü.
Abi golf arabası verdi ya.
Dur rüzgarını alacağım. Rüzgarını alacağım. Rüzgarını alacağım. Alamıyorum. Ha. Sen de al, sen de al.
Alıyorum hadi. Nerede oğlum?
Motor olmuş orospunun evladı.
Baş, başlamadı ki.
Anasına çekmiş.
Ananın amına çektim orospunun evladı.
Arif onu yakalaman lazım. O motoru tutman lazım.
O üç tekerli beyler, onu indirirsiniz.
Geliyor geliyor kapıdan geliyor.
Onu indirirsiniz. Üç tekerli o.
Yok onu.
Çek önümden.
Lan gidiyor gidiyor.
Tamam ben yakalayacağım onu, yakalayacağım.
Ya.
Getir önüne.
Sen var ya, senin var ya, orospu.
<laughs>
Efe oynayın şimdi, Efe birinci, Efe oynayın.
Ha.
Oyna Efe oyna, Efe oyna.
Abi Aykut ne kadar şanslı. İkinci defa motor verdi amına koyayım.
Çık lan önümden, çık, açıl.
Ya Vosvos verdi amına koyayım. Ya <laughs> Arif siktir git yeter artık.
<laughs>
Efe geliyor, Efe geliyor, Efe'yi tutun, Efe'yi tutun, Efe geliyor.
Abi ben tırın arkasına yapışacağım abi.
Amına koydum fake ya.
Ananı sikeyim, Efe siktim ananı, bekle. Geliyorum oğlum.
Gel oğlum.
Gel oğlum.
Gel.
Aç yolu.
Oğlum. Gel babana.
Çık orospu çocuğu, çık.
Gel oğlum.
<laughs> Piç piç Arif piç çık çık.
Senin babaannenin memelerini sikeyim.
<laughs> Ne ne?
Babaanneni boşadım orospu çocuğu.
Oha.
Atmışlar lan Aykut'u.
Ben attım ben attım.
Oğlum şu orospu evladını tutun amına koyayım.
Çok da keyif alıyor izle.
Orospu evladı geliyor bak.
Ben attım ben attım.
Bizi birbirimize kırdırıyor bu orospu evladı. Atın şunu.
Arif şu ana kadar herkes atıyor. Hiçbir şey yapmıyor ya.
Oğlum bizi birbirimize düşürüyor şu orospu çocuğu.
Nerede?
Atın şunu.
O Tesla geldi. S-Play.
Abi ver bir gagalı, Allah aşkına bir gagalı ver ya.
Arif'im vurmuyorum kanka.
Bir ice.
Rüzgar allar yapabiliriz.
Bir ice molası.
Rüzgar allar yapıyoruz.
Oğlum sen ne salak bir adamsın. Git Efe'yi tut, git Efe'yi tut, git Efe'yi tut. Orospu çocukları bak bana oynamayın çıkarım amına koyayım.
Ağlama lan. Ağlayacaksan oynamayalım.
Amına koyduklarım ikinci olduğum halde gene bana oynuyorlar.
<laughs>
Ne ağlaması?
Ee,
Ya Toyota verdi amına koyayım ya. Arif o ne lan?
Abi ver bir gagalı, ver bir gagalı ya.
Oğlum sen mal mısın embesil misin Mert?
kaçıncı checkpoint kesin lan Aykut? Aykut kaçıncı checkpoint kesin?
Ana anlamındayım. Amını siktimin oğlu. Atın şu orospu çocuğunu.
Emri verdi Aykut.
Oha ne verdi lan bu ne amına koyayım.
Oğlum bak git, oğlum bak git, oğlum bak git, oğlum.
Oo, modifiye.
Ya Mert önüme bakmıyordum iki saniye amına koyayım.
Oğlum siktir git, Efe'yi tut, gerizekalı Arif bana niye oynuyor?
Oğlum içimden gel.
Oğlum önümden sen geldin seni tuttum.
Yani siktir git, bana oynuyorsunuz amına koyayım.
Oğlum.
Fark etmiyorum sanki.
Ya amına koyayım adama gelen motor. O ne oğlum? O ne? O ne? Dur.
Ya <laughs> ya nasıl ya?
<laughs>
Bitirdim.
Sizin ben götünüzü sikeyim amına koduklarım.
İşte bu.
Götünüzü sikeyim ben sizin ya.
Aa.
Mert'im nereye gidersin?
Orası çocuğu. İntikamımı aldım. Amına soktum.
Ananın amından alacağım, o ananı sikerek alacağım intikamımı.
Ananın amından soktum.
Aykut'u düşürsenize ya Aykut'u.
Götünden çıkar.
Benim daha bok düşürürsünüz.
Ya ne var ne var?
Ondan bok düşürürsünüz yani amına.
Bundan bok düşürürsünüz bundan.
O zaman Aykut'u tut.
Transformers dört Optimus Prime'ın eski versiyonu geldi.
Aykut'u yapıyorsunuz amına koyayım her seferinde ya.
Ya gene vuramadım ama.
Oğlum sen sığır mısın ya? <laughs>
Oğlum araba dönmüyor ki vereyim ya. Ya bana da pasa bak sikerim ha.
Geliyor.
Kargo vanlar geliyor.
Ya sen Optimus Prime'sın, bu orospuya nasıl etki?
Öldüreceğim bu oyunu ha.
Kim o Optimus Prime?
Tek sana giren girdi burada sanki.
Aman.
Aygıt'a bitirtmeyin oğlum ya.
Mert'im de gelir. Ay Mert'im Aykut geliyor.
D N F olmayak.
<laughs> Dur Aykut geliyor. Aykut.
Aç yolu, aç yolu.
Aykut kaçıncı checkpoint lan?
Bak ananın amı diyorum, anla işte.
Arif Aykut'u durdurmaya çalışıyor.
Ya bu mu benim? Siktir git lan önümden amına kodumun çocuğu.
Arif, Arif tutarsan var ya elli lira atarım şu an.
Ya bir siktir ötede oyna.
Oğlum finish'e gidiyor herif ama.
Anan. Oğlum bak git. Oğlum bak git.
Tut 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 lütfen tut lütfen tut lütfen tut onu.
Ya Optimus Prime'ı nasıl tutayım ben?
Hadi. Oh.
Ya amına koyayım ya.
Orospu çocukları.
Ölüyorum.
Hepsi bana oynuyor. Hepsi bana oynuyor.
Allah çok kudurdum lan. Aa, ulan ulan ay.
Hepsi bana oynuyor amına koduklarım.
<laughs> Arif
Hadi Arif'i anladım, yemek yedi de Mert Ali sen nasıl D N F oldun amına koyayım ya.
Oo.
Oğlum ben sizi düşürdüm pası o yüzden.
Sen büyük bir orospusun zaten.
Ben sana düşürdüm.
Hem de bayrak sallayanısın.
Arif full bana oynadı ya. Arif de Mert full bana oynadı amına koyayım.
<laughs> Erhan D N F oldu. Orospu çocuğu Efe.
D N F oldu.
<laughs> Ananın amına soktum böyle.
Ana anlamına gireceğim, bekle sen amına kodum çocuğu. Bunun face to face olmayacak mı yarra?
Oo.
Neler diyor ya? Yakışmaz. Bu ne abi, bu zenci ne ya?
Kendini yapmış işte.
Taklidini yapıyor.
Abi bu zenci ne harbiden ya?
Buğra'ya benzetmeye çalıştım ama
Bana Efe bir şey diyeceğim. Bu zenci bana tanıdık birini andırıyor ama sana da andırıyor mu?
Burak.
şey, geçen ananı sikti, Afrika'dan <laughs> geldi. Oradan böyle
<laughs>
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 Ha, neymiş bu? Vespucci Job. O hangisi lan acaba?
Bu ne kanka?
Abi yarış mı acaba?
Yarış kanka bu.
Vespucci işte.
Geçenki yaptığımız yarış mı acaba? Buraya çıkartmayı unuttum.
Ananı sikeyim.
Yok. Farklı bir herhalde.
Custom Bumblebee var, tamam.
Hangisini alsam? Bunu aldım.
Kanka Civic almamız yok mu Arif?
Hı.
Yok ben Astra aldım. Corsa aldım şey Astra değil.
Hadi hızlı, hadi hızlı, kendine bin dolar.
Kendine otuz bir dolar.
Vallahi bir tane bitiriş seçtim ama hangisi oldu bilmiyorum.
Bumblebee aldı bir an.
Custom da oğlum bir de bende.
Bize de kastım. Siz görmüyor musun Efe'yle beni?
Bak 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 oğlum, Bumblebee bekle bu. Sonradan açılıyor.
Piyasa oğlum bir. Piyasa model o.
Nereye gidiyorsun lan Mavili?
Aa soldaymış. <laughs> Soldaymış ya.
Aç yolu aç. Amına.
Ay amına kodumun N P C'si ya.
<laughs> Aç yolu. Amına.
Oha.
Bunlar bir
Aç yolu.
Ya ananın amını bir dön de.
<laughs>
Soktum.
Ne oldu abi burada katliam olmuş. Çekilsene kardeş.
Ay Arif senin amına koyacağım Arif.
Kim abi o birinciliği almış gidiyor biri.
Merak etme ana.
Gelin olmuş gidiyorsun. Oğlum maymun musun? Niye?
Ay ulan Mert Ali.
Ya çekilsene oğlum.
Ya bu zenci ne ya?
Çek.
Salak amına koyayım, burada nereye dönüyorsun ya?
Oğlum buradan gitti. Yol bura.
Abi N P C bile bana şey yapıyor ya.
<laughs>
Bak şimdi nasıl geliyorum bak, birinciliğe nasıl konacağım iyi izle.
Abi Arif gördü, N P C bana çarpıyor bilerek.
Dur Bumblebee dur oğlum.
Ananı sikeyim.
<laughs> Oğlum Efe ne şanslısın lan.
Haydi Opel Corsa.
Harbiden ha, götü iyi dayadım. Gel gel rüzgar al gel.
Oğlum bu durmuyor amına kodum.
Sarı farlarımla Opel Corsa ile piyasa yapıyor.
Keşke ben de Corsa alsaymışım lan Arif.
Ses sistemi full artı full artı arabaya geldi.
Amına koyayım ya.
Çek önümden çek. Münafık orospu çocuğu.
Gidiyor ya. Oo baba birinci.
Lan Erhan sen o muymuşsun? Ben Erhan'ı N P C zannettim amına koyayım.
Erhan dönebilir devran.
Gri arabayla. Ya Arif bu ne biçim yarış lan?
Abi böyle bir şey yok ya. Dereye düştüm amına koyayım ya.
Çok güzel değil mi?
Bu kadar kısa olur mu amına koyayım ya?
O yüzden evet. Oğlum tadımlık bir yarış.
N P C'ye çarpmasam birinciydim ya.
Çıtır çerez diyorsun ha? Dur ben
Aynen öyle. <laughs> Abi Erhan'a çok güldüm. Bir baktım sola gidiyor düz gideceği yerde. N P C almış.
Sola gitmiyorum. N P C beni götürüyor.
Ya.
N P C köyüme girmiş sola götürüyor böyle.
Kim birinci oldu lan?
Arif.
Kim oldu? Allah Allah, ben mi oldum?
Bumblebee bu senin ilk ve son kez alışında oğlum. Allah belanı versin.
Bunu o abi teröriste bak. Oo.
Araba araba değil ki amına koyayım.
Aa bu meclisin Apo'yu Apo'nun parti kurmasını isteyen adam değil mi bu?
Sikeyim arabasını ya.
Aa elim acıdı.
Ne yaptı Elif?
Ee, bir şey derdim de demeyeyim.
Diyemez.
Vazgeçtim.
Diyemez.
Ya kes amına koyduğumun topu sen de ya.
<laughs>
Bu ne?
Bu ne lan?
Ne alayım, ne alayım, ne alayım? Öf.
Heh, benim arabam burada. <coughs> Benim sağ gözüm de morartmış, kim morarttı?
Arabalar konuş. Köymen ne aldın? Turizm mi aldın?
Hı, o T yirmi alan kim?
<coughs> Ben.
Ay kim? Eren Köymen R.
Baban.
R almış Köymen.
O Zentorno Arif sen misin?
Hayır Köymen. Ben buradayım oğlum, arkandayım.
Salan birisi nereye gidiyor? Mert nereye gidiyorsun oğlum?
Lan anlamına deseniz ya şu an.
Mert. Mert duyarlı kalktım ben sana ya.
Ana anamına gitsin. Ananın ki.
Abi. <laughs> Sağ dışı kaldı.
Yok yok tamam.
Herkes sağ dışı.
Düşmedim. Dönüşmedim.
Arif'im sağdan geç.
Bunu söyleyemiyorum maalesef. Önümü göremiyorum.
Vay amına.
Arif vurmadan sağlı rüzgar al geç.
Devam et.
Sen yukarıdan geç, aşağıdan gidiyorum direkt. Dur yukarı geçme.
Usta almadım ki ben.
Geçme şu an.
Geçme ne ya? Nasıl geçme ya?
Orada bir katliam olacak ama orada bir katliam olacak ama.
Tamam geçti. Hiçbir şey olmuyor.
Aha, oldu. Ananı sikeyim.
Niye üstten geliyorsun?
Senin ben Arif gibi.
Alttan gitsene gerizekalı, üst benim de hani.
<clears throat> Tamam boş ver harfimiz, devam edelim.
Oğlum ne bileyim ben aşağıdan ona çarpmamak için gittim.
G T A beşte <laughs>
Senin anonim var ya, ananın anonim şirketlerini sikeyim.
Lan ibneler sizi dinleyin.
Arif!
Yarış tekrar her türlü ben
Orospu çocuğu Arif.
Ya ne yapıyorsun ya?
Orospu çocuğu Arif. Neneni sikeyim
Ne yapıyorsun oğlum ben?
Oğlum Mertani nasıl birinci oldu amına koyayım o
Arif.
Ya pezevenk beni attı ya.
salambolle. Aha düzgün attım al.
Ya çarpmadım bir daha amına.
Nasıl ya? Ya oğlum sen sığır mısın?
Çek önümden orospu çocuğu, benim siz anasını evladını sikeyim.
İlahi adalet.
<laughs>
Oğlum niye çarpıyorsun?
Aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu.
Ee, bunu fırsat bilen salam.
Aa.
Ananı sikeyim fırsatı götüne soktu. Ay Allah kahretsin.
Kemal'in geldi efendim. Ananı.
Yavaş gel. Amına soktum yavaş.
Heh tamam tamam. <coughs>
Ya.
Çek çek çek.
Ne diyorsun?
Mert nerede?
Ya malsın amına koyayım sen ya. İki saat beni bekletti orada bir de.
Mert nerede şu an?
Şeye geldim abi.
Ben yanında.
Dip gaz bir koydum.
Mert'im nereye gidersin?
<laughs> Maaşlar çıktı. Kim birinci?
Bu topu.
Ben.
Aykut sen mal mısın ibnesin misin? Yok sana yol. Sana yol yok.
Var açacağım. O yolu açacağım.
Sana yol yok.
Ananın amını açacağım ha.
Bak.
Sikeyim.
Engelledim seni. Benden kaçacak.
Şu orospuya yetişmem lazım.
O ne lan?
Şu orospuyu tutun.
Kim tutsun adam birinci tutuyor ya.
Gel lan buraya orospu.
Bas.
Ananı sikim düşmedim.
Beyler oradan o delikten yavaş gireceğiniz. Bak frenleyerek gir. Yarra yiyeceğiniz sonra.
Devam et.
İnanmıyorum abi bu infoya. Devam et.
Ben dip gaz girdim vallahi işte bir şey olmadı.
Ben de girdim abi.
Vallahi olmamış.
Ay Aykut çocukları patlattı. Devam et.
Senin ananı amını sikeyim ben orospu çocuğum.
<laughs>
Yarışı <laughs> basar değiştiriyor yalnız.
Hep aport. Hep tetik. Bas T yirmi. Bas oğlum bas.
Ben Bugatti'ye güveniyorum abi bu tur. Yılların arabası Eder'la birinci olmaya çalışıyor.
Hadi lan A M G One. Hadi lan A M G One. Yetiş şu ibneye.
Bas T yirmi hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum.
Hadi lan Zentorno, hadi lan Zentorno.
Veyron'a. Hadi oğlum.
Kapattım farkı hadi aslanım.
Yetiştim. Yetiştim. Aa! İşte bu. İşte bu.
<laughs> Evet bu ya.
Aldım yemeği, geliyorum.
Abi son düzlük yapma. Pepe yapma.
Yapma yanarız.
Çık geri
<laughs>
Ya Efe senin yapacağın işi.
İbo beni atmaya çalıştın. İşte böyle götüne sokarlar.
Ay.
Aa.
Hayır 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 hayır. Ay kurban koy.
Çık önümden orospu çocuğu!
Attım be Aykut'u.
Atamadım.
Attım be.
Bilmiyordum son düzlük olduğunu.
Bak geçen gün de yarış yaptık. Gene son düzlük. Bunun önüne
Ama bir şey diyeceğim Arif, Arif, Arif.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu amına kodumun köymeni nasıl, nasıl her seferinde bir sonuncu olabiliyor ya?
Hayır bir şey diyeceğim.
Sus bir amını sikti bir çocuğu.
Arif orada Aykut'u nasıl koydum ama? Nasıl indirdim Aykut'u orada?
Anana öyle koydum orospu çocuğu. İndiremedin ki orada salak. Orada indiremedin beni. Arif indirdi.
Bir koydum aşağı uçtun ama.
Lan uçmadım uçmadım. Zaten ters dönmüştüm. Orada Arif koydu sonra.